17. işaret. Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın Kur'an'dan sonra en büyük mucizesi kendi zatıdır. Yani onda ihtima etmiş ahlakı aliyedir ki her bir haslette en yüksek tabakada olduğuna dost ve düşman ittifak ediyorlar. Hatta şecaat kahramanı Hazreti Ali mükerreren diyordu. Harbin dehşetlendiği vakit biz Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın arkasına iltica edip tahassun ediyorduk. Ve hakeza bütün ahlak-ı hamide de en yüksek ve yetişilmeyecek bir dereceye malik idi. Şu mucize-i ekberi Allame-i Marib Kadı İyaz'ın şifa-i şerifine havale ediyoruz. Elhak o zat o mucize ahlak-ı hamideyi pek güzel beyan edip ispat etmiştir. Hem pek büyük ve dost ve düşmanla musaddak bir mucize-i Ahmediyye aleyhissalatu vesselam şeriat-ı kübrasıdır ki, ne misli gelmiş ve ne de gelecek. Şu mucize-i azamın bir derece beyanını bütün yazdığımız 33 söz ve 33 mektuba ve 31 lem aya ve 13 şu aya havale ediyoruz. Hem Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın mütevatir ve kat'i bir mucize-i kübrası şakk kamerdir. Evet, şu inşikak-ı kamer çok tariklerle mütevatir bir surette İbn Mesud, İbn Abbas, İbni Ömer, İmam Ali, Enes, Huzeyfe gibi pek çok eazım sahabeden müteaddit tariklerle haber verilmekle beraber nasıl Kur'anla İktarabeti saatu ve kamer ayeti o mucize-i kübrayı aleme ilan etmiştir. O zamanın inatçı Kureyş müşrikleri şu ayetin verdiği habere karşı inkar ile mukabele etmemişler, belki yalnız sihirdir demişler. Demek kafirlerce dahi kamerin inşikakı kat'idir. Şu mucize-i kübrayı Şakkı Kamer'e dair yazdığımız 31. söze zeyl olan Şakkı Kamer risalesine havale ederiz. Hem Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam nasıl ki arz ahalisine inşikakı kamer mucizesini göstermiş, öyle de semavat ahalisine Miraç mucizeyi ekberini göstermiştir. İşte Miraç denilen şu mucizeyi azamı 31. söz olan Miraç Risalesine havale ederiz. Çünkü o risale, o mucize-i kübrayı ne kadar nurani ve ali ve doğru olduğunu kat'i bürhanlarla hatta mülhitlere karşı da ispat etmiştir. Yalnız mucize-i miracın mukaddimesi olan Beytül Makdis seyahatı ve sabahleyin Kureyş kavmi ondan Beytül Makdis'in tarifatını istemesi üzerine hasıl olan bir mucizeyi bahsedeceğiz. Şöyle ki, Miraç gecesinin sabahında Miracını Kureyş'e haber verdi. Kureyş tekzip etti. Dediler, eğer Beytül Maktis'e gitmiş isen, Beytül Makdis'in kapılarını ve duvarlarını ve ahvalini bize tarif et. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman ediyor ki, فَكَرَبْتُ كَرْبًا لَمْ اَكْرُبْ مِثْلَهُ قَطْتُ فَجَلَّ اللّٰهُ لِي بَيْتَ الْمَقْدِسِ وَكَشَفَ الْحُجُبَ بَيْنِي وَبَيْنَهُ hatta رَأَيْتُهُ فَنَعَدْتُهُ وَاَنَا anzuru اِلَيْهِ Yani, onların tekziplerinden ve suallerinden pek çok sıkıldım. Hatta öyle bir sıkıntı hiç çekmemiştim. Birden Cenabı ı Hak, Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de Beytül Makdis'e bakıyorum, birer birer her şeyi tarif ediyordum. İşte o vakit Kureyş baktılar ki, Beytül Makdis'ten doğru ve tam haber veriyor. Hem Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Kureyş'e demiş ki, Yolda giderken sizin bir kafilenizi gördüm. Kafileniz yarın filan vakitte gelecek. Sonra o vakit kafileye muntazır kaldılar. Kafile bir saat teehür etmiş. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın ihbarı doğru çıkmak için ehli tahkikin tasdikıyla güneş bir saat tevakkuf etmiş. Yani arz, onun sözünü doğru çıkarmak için vazifesini, seyahatini bir saat tatil etmiştir ve o tatili Güneşin sükunetiyle göstermiştir. İşte Muhammed-i Arabi Aleyhissalatu Vesselam'ın bir tek sözünün tasdikı için koca arz vazifesini terk eder. Koca güneş şahit olur. Böyle bir zatı tasdik etmeyen ve emrini tutmayanın ne derece betbaht olduğunu ve onu tasdik edip emrine semialna ve ata'na diyenlerin ne kadar bahtiyar olduklarını anla. الحمد لله على الايمان والاسلام ده.